Filistin'e gitmek ister misin?
Elbette ki. Yani ben zaten bir senedir uğraşıyorum ama Refah'ın yakınına bile geçemedim ben. Bu da çok büyük bir acizlik. Dünyada 2 milyar Müslüman var. Ben Gazze'nin yanına bile yaklaşamıyorum. Baktığın zaman benim arkamda 2 milyar insanın olması lazım. Ama ben tek başıma bile gidemiyorum. Gazze'nin yanına bile geçemiyorum. Golan Tepelerine keza yine gidemiyorum. Önüme sürekli olarak engel çıkıyor ve bu engeller genel olarak Müslüman dediğimiz şahıslar tarafından konuluyor.
Yani şöyle bir şey düşünmez misin? Güçlü değiliz. O yüzden elimizdeki güç nispetinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Zafer bize vaat edilmedi. Bize cihat emredildi. Farz olan cihattır. Önemli olan sefere çıkmaktır. Zaferi kazanmak değil. Öbür tarafa gittiğimiz zaman Allah bize zafer kazandın mı diye sormayacak. Cihat ettin mi diye soracak. Mescid-i Aksa'yı kurtardın mı diye sormayacak. Kurtarmaya çalıştın mı diye soracak. Elbette ki kurtulmasını isteriz. O günlere şahit olmak isteriz. Ama yola çıkmazsak, bu uğurda biz can vermezsek yarınlarımız da o günleri göremez. O yola çıkmamız gerekiyor. Yenileceğiz, edeceğiz, yenilmemiz daha olası diyerek çıkmamazlık edemeyiz. Her türlü fırsatı değerlendirmemiz, fırsatımız yoksa da fırsatı oluşturmamız gerektiği kanaatindeyim ben.